Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası ve evime hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yine çok güzel bir çalışma paylaşacağım. Yapımı kolay, gösterişli bir model. Beraber inşallah sıkılmadan yapacağımız gerçekten güzel bir model. Modelimi ben Alize'nin şöyle simli bir ipiyle yaptım. Tığ numarası olarak da arkadaşlar şöyle yedi numara tığımı kullanacağım. Modelimi de şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten şık, güzel bir model. Ben modelimden bugün şöyle düz yelek yapabileceğiniz şekilde, yelek, kazak, hırka yapabileceğiniz şekilde başladım arkadaşlar. Modelimizden dikdörtgen şal yapabilirsiniz, etol şal. Üçgen de deneyebilirsiniz. Üçgen şalını da yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel, şık bir model. Şimdi ben modelimi şöyle kenara alacağım ve yeni bir modele başlayacağım. Evet, şöyle zincir çekerek modelime başlıyorum. Bir, şöyle gelişi güzel zincirimizi çekelim. Bu kadar zincir yeterli arkadaşlar. İki model üzerinden göstereceğim çünkü. bir, iki, üç, dördüncü zincirime şöyle girdim. Ve bakın trabzan yaptım. Tekrar yanındaki zincire giriyorum. Trabzan yapıyorum. iki, yanındaki zincire giriyorum. Trabzan yapıyorum. üç. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime giriyorum. Burada trabzan varsa trabzanda da altıncı trabzana giriyoruz arkadaşlar. Bir tane trabzan. bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı zincire tekrar girdim bakın. Bir tane daha trabzan yaptım. Buraya bir tane V yaptık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı doladım. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincirime girdim. Bir tane trabzan.
Tekrar tığımı doluyorum. Yanındaki zincire giriyorum. İkinci kez trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Yanındaki zincire giriyorum. Bakın bir trabzan daha. üç tane trabzan yaptım. Tekrar dört zincir. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincirime girip bir tane trabzan. bir, iki zincir, tığımı doladım. Yuvama girdim. Bakın zincire giriyorum tekrar. Aynı zincire bir tane V yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincirime girdim. Trabzanımı yaptım. Tekrar yanına giriyorum. iki, yanına giriyorum. üç, dört. Bakın burada dört tane yaptım. Burada üç trabzan vardı. Zincirle dört arkadaşlar kenarda. Burası yelek yaptığınız zaman dikişe girse, burası da ön tarafı olsa arkadaşlar, öndeki trabzan sayısını sizler istediğiniz kalınlıkta ne kadar istiyorsanız o kadar yapın arkadaşlar. Ben şimdi burada döneceğim. üç zincir çektim ve döndüm. Dönmeden önce de şöyle göstereyim, bakın bu şekilde. Hemen dönüyorum. İlk trabzana girmiyorum. Yanındakine giriyorum. Şöyle bir, iki, üç. Bakın kenardakiyle dört oldu. Burada bir zincir çektim. Tığımı doladım. Pardon, iki, üç zincir çekiyorum burada. Tığımı doluyorum. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Şöyle bir, şöyle iki, üç, dört, beş tane trabzan yapıyorum bakın. Yapmış olduğum yuvaya. Yine üç zincirim var. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Şuradaki ilk trabzana girdim. Şöyle bir. Yanındaki trabzana giriyorum. iki. Yanındaki trabzana giriyorum. üç. bir, iki, üç zincir, tığımı doluyorum. Hemen şuradaki yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. İlk trabzana girdim. Yanındakine giriyorum. Bakın iki, üç ve kenardakine giriyorum. dört. bir, iki, üç, üç zincirimi çektim. Bakın bu şekilde. Şimdi üçüncü sıramı yapacağım. Burada modelimi kuracağım üstüne. Döndüm. Bakın ilk trabzana değil yanındaki trabzana giriyorum. Yanındakine giriyorum. Ve yanındakine. Bakın bu şekilde. Şimdi burada bir zincirim var. Tığımı doladım. İlk trabzanın tepesine girdim. Şöyle bir. Buraya bir tane fıstık yapacağım. Şöyle iki ve şöyle üç. Tuttum. İki seferde topladım. Bakın bu şekilde. Tekrar fıstığımın içine giriyorum. Bakın tekrardan. Şöyle iki. Yine giriyorum. üç, dört, beş. Hemen tığımı doladım. Bir tane trabzan atlıyorum. Yanındaki trabzana geçiyorum. Yine bir fıstık. bir, iki, üç ve şöyle topladım. Tekrar bakın iki, üç, bir, iki, üç zincir. Tekrar giriyorum bakın. bir, iki, yine girdim. üç defa sık iğne yaptım. Tığımı doladım. Bir tane trabzan atlıyorum. Bakın son trabzana geldim. bir, iki, üç. Tuttum. Şöyle topladım. Yine yuvaya girdim bakın. bir, pardon iki olmuştu. İlk başta toplamıştım. Şöyle dört, şöyle beş oldu. Şimdi burada bir zincir. Tığımı doladığım ilk trabzana girdim. Şöyle bir, yanındaki trabzana giriyorum. iki, yanındaki trabzana girdim. üç. Bakın ilk modelimi bu şekilde buraya kurmuş oldum. Hemen burada bir zincir çektim. Tığımı doladım. İlk trabzana giriyorum. Şöyle bir, iki, üç ve topladım.
Şimdi iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım, bir atladım, yanındakine girdim. bir, iki, üç ve topladım. Şimdi şöyle iki, üç tane sık iğne. bir, iki, üç tane zincir. Tekrar bakın aynı yere girdim. bir, şöyle iki ve üç. Tığımı doladım. Bir tane trabzan atladım. Son trabzana giriyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. Evet, şöyle fıstığın içinden giriyorum bakın. üç tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Tekrar, pardon, burada zincirimiz yok arkadaşlar. Şöyle dört ve beş. Sadece ortadaki fıstığımızda zincir var. Bir zincir, tığımı doladım. İlk trabzana girdim. bir. Yanındakine giriyorum bakın. iki. Yanındakine girdim. üç. Ve zincirin tepesine giriyorum. beş. bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın ilk modelimi bu şekilde tamamladım. Hemen dönüyorum. Tığımı doladım. İlk trabzana atladım. Yanındakine geçtim. Şöyle bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Başlangıca döndük arkadaşlar. Tığımı doladım. Hemen şu ortadaki yuvama girdim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Aradaki üç tane trabzanımı yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Hemen ortadaki bakın pirpireye girdim. beş tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı doladım.
Şu iki, üç ve dört. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın ikinci modelimize de bu şekilde başladım. Şimdi dönelim. Tığımı doladım. Şöyle bir, iki, üç trabzan yaptım. Kenardaki zincirle dört oldu. Şimdi burada bir zincir. Tığımı doladım. İlk trabzana girdim. Şöyle fıstık yapacağım. bir, iki, üç ve topladım bakın. Yine arasına giriyorum fıstığımın. üç, dört, beş. Tığımı doladım. Bir atladım. Yanındaki trabzana girdim. bir, iki, üç. Pardon, ipimin katı açıldı arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç ve topladım. Yine arasından giriyorum bakın. Şöyle üç tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir. Tekrar girdim. Bu bir, iki, üç. Tığımı doladım. Bir tane trabzan atlıyorum. Sonuncu trabzana bir, iki, üç ve topladım. Yine arasından şöyle giriyorum. bir, iki, üç, pardon. Evet, üç, dört, beş. Şimdi burada bir zincirim var. Tığımı doladım. Hemen ortadaki üç tane trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir. Hemen şuraya geçiyorum. bir, iki, üç ve topluyorum. Şöyle üç, dört. Bir atladım, yanındakine geçtim. bir, iki, üç ve topladım. Şöyle iki, üç, bir, iki, üç zincir. Tekrar Tığımı doladım. Bir trabzan atladım. Yanındakine geçtim. bir, iki, üç ve topladım. Hemen yine fıstığımın içine doğru girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir, tığımı doladım. Hemen ilk trabzana girdim. Şöyle bir, iki, üç ve kenardaki zincire giriyorum. dört, bir, iki, üç zincir çektim. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi ikinci modelimi de bu şekilde tamamladım. Böyle iki, üç, dört diyerek tıpkı diğer modelimde olduğu gibi artırmalarınızı yapın arkadaşlar. Büyütün istediğiniz büyüklükte ve modelinizi bitirebilirsiniz. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.